İyi geceler arkadaşlar. Selamlar, hoş geldiniz yayınıma. Bekleyenler varmış, teşekkür ediyorum. Yani çok kötü bir maç, çok kötü bir oyun. Ama evet, skor bu sefer iyi oldu, güzel oldu. İstediğimiz gibi oldu diyebiliriz. Yani bu kötü oyuna, bu kötü e, mücadeleye diyelim. İsteksiz, arsuzuz, iki pas yapamayan bir takımın almış olduğu e, deplasmandan ve hani grubun iki baba takımının deplasmanından aldığımız bir puan haliyle e, sevindirici. Hani böyle oynarken, çok pozisyon verirken rakip ilk yirmi dakika skoru üç yapabilirdi. Direkten dönen toplar. E, ikinci yani bir on beşinci dakikadan sonra oyunu dengeledik gibi ama bir pozisyon yakaladık mı? Hayır. Bir etkimiz olabildi mi diye sorarsak maalesef etkisizdik. Ardından e, ikinci yarıya da hani biz bir hızlı başladık. Abubakar'ın bir pozisyonu vardı. E, Muleka kesti diye hatırlıyorum. Rashica kafayla aktardı ama e, kaleci Mignolet erken kapattı. Ardından tekrar oyunun hakimiyeti ve kontrolü tamamen e, Kulüp Brugge'e geçti. E, iyi bir kaleci performansı gördük Mert'ten bu sefer. Ben Trabzon maçıyla ilgili biraz kendisini eleştirmiştim ama ya bugün e, Mert, e, kale direkleri ve rakibin beceriksiz forvetleri skoru birde tuttu. Yani karşımızda iyi bir, hatta şöyle söyleyeyim, karşı tarafta Abubakar ya da Cenk olsaydı şahsi fikrim çok rahat bir şekilde üç golü bulurlardı diye düşünüyorum. Çok kötüydük. Yani kopuk oynadık. Orta sahamız etkisiz kaldı bence. Ee, merak ediyorum sizin de görüşlerinizi. Amartey ve Bailey ikilisini nasıl buldunuz? Ben çok uyumsuz gördüm. Hani e, sakatlıktan çıkmış iki oyuncu olarak görüyorum. E, çok hani grubun en zor deplasmanına sakatlıktan iki tane çıkmış. Bir yeni transfer olmuş. İki stoperle maça çıkıyoruz. E, Demir Ege'nin oynamasını ben e, çok hoşuma gitti. Çok beğendim ama hani hiç hesapta olmayan bir genç oyuncuyla maça çıkıyoruz. Chamberlain'in on bir oynanacağı söyleniyor. Yani ön tarafta Muleka, yani Abubakar'ın yalnız kaldığını sanırım bir tek ben görmüyorum. Yani bunu bir tek ben fark etmiyorumdur sanırım. Ki biz ekran başında izlediğimiz halde bile e, sıkıntıları e, hani görebiliyoruz, anlayabiliyoruz. Yani üretmiyoruz, üretemiyoruz ve Abubakar'a bağlı kalıyoruz. E, Abubakar bu maç bu işte daha öncesinde atıyordu. Yani şimdi e, O eleme maçlarındaki takımlara karşı atar tabii ki ama böyle diri bir takıma karşı, e, ekol olan bir takıma karşı e, Aboubakar da haliyle zorlanıyor. E, kanatlardan bindiremiyoruz. Kanatlardan top getiremiyoruz. Haliyle Aboubakar'ın önlem alınması da daha kolaylaşıyor diye düşünüyorum ben. Benim bu şahsi e, düşüncem. Ardından hani e, işler iyi gitmiyor. Direkten dönen top var. Mert'in kurtardığı yüzde yüz bir pozisyon var. Ben acaba değişiklik yapar mıyız diye beklerken e, rakip hamle yapıyor. Değişiklikleri de ham, yani değişiklik hamlesini de rakip kullanıyor. Ardından diyoruz artık birinin girmesi lazım, bir şey olması lazım. Yani Bahtiyar'la Zaynetdinoğlu'la Onur girdi oyuna. Muleka ile Rashica'yı çıkarttık. Yani Onur e, yani son üç maç sol bek oynadı çocuk. Milli takımda sol bek alternatifi oynadı. Ve biz bu maçta birden Onur'u sağ açığa attık. Ve yedek kulübesine bakıyorum. Acaba diyorum hani bir sıkıntı mı var? Ghezzal yedek kulübesinde, Rebic yedek kulübesinde, Cenk yedek kulübesinde, Semih Kılıçsoy yedek kulübesinde. Yani hani Onur sağ beke girecekse kabul bu e, saydığım yedekler varsa. Ama ön tarafa giriyorsa bir, ya bir sıkıntı var, bir şey var. Hani çözülmemiş ya da çözülmesi gereken bir sorun var. Ve bu sorun nedir? Ben çok merak ediyorum. Yani e, daha da yaslandık. Daha da oyun hakimiyetini verdik. Hani e, önemli bir oyuna dönmedi. Aboubakar yalnızdı, daha da yalnız kalmaya başladı. Ki Rashica'yla e, Muleka'nın oyundayken bir yerlerini değiştirmesi hocanın, Rashica'nın sol tarafa geçmesiyle beraber biraz ürettik oradan. Biraz ortalar falan açabildik. Ama Rashica da çıktı oyundan. E, Ghezzal girmiyorsa, Rebic girmiyorsa Rashica oyundan neden çıkıyor? E, yani Cenk attığı golle de, yani Cenk'ten de bahsetmek lazım. Cenk attığı golle e, tekrar ben e, Aboubakar'ın yanında ben oynayacağım dedi bence. Hani e, Aboubakar çok temiz bıraktı. E, Cenk de bir forvet bitirişi yaptı. Çok temiz bir şekilde e, golü bulduk. Hani biz bir pozisyona girdik diyebilirim. Aboubakar'ınla beraber iki pozisyon. ikide bir. Yani çok iyi. Hani rakibin bu kadar kaçırdığını görürsek. Mert'in üç dört tane net kurtarışı var. Ya çıkarken çok büyük hatalar yapıyoruz. Ya çok basit hatalar ya. iki metreye pas atamadık. Atamadık yani iki metreye bildiğimiz pas atamadık. Necip oyuna girdikten sonra bu arada hani ben Necip girince ya Allah aşkına dedim Necip niye bu oyunda, hani Bailey neden çıkıyor oyundan? Bir sakatlık mı var? E, sakatlık yoksa Bailey bende bence kalmalıydı oyunda. Hani o ana kadar mı Bailey'ye sabredebildin de o saatten sonra mı Bailey'i oyundan çıkarttın diye sordum ki girdikten sonra kritik müdahaleleri vardı. Yani son dakika yani rakip gerçekten çok beceriksizdi bugün. Hani genel olarak da böyle bir takım mı? Biraz da artık şimdi hali grubumuz olduğu için takip edip bakacağız. Yani bir tane Aboubakar'ları ya da bir tane Cenk'leri olsaydı, Cenk Tosun'ları olsaydı Kulüp Brugge'ün çok net bir şekilde skor bulurlardı diye düşünüyorum ben.
Yani atamadılar direklerden Mert ve böyle saçma sapan bir tane çizgiden kendileri top çıkardılar. Ya adam belki dokunmasa top ağlara gidecek. Hani öyle de yardımcı oldular yani bize. Yani gülsem mi ağlasam mı, Trabzon maçının izleri devam ediyor. Buradaki tek e, sevineceğimiz durum Kulüp Brugge deplasmanında hani gruptaki en zor rakipten deplasmanda puanla döndük. Bu sevindirici kısmı ama onun dışında baktığımız zaman yani oyunun ve oynadığımız oyunun hiçbir tutarlılığı, hiçbir vaadi yok. Hani sene başı o bahsedilen işte Beşiktaş kaldığı yerden devam ediyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor dediğimiz takımla ilgili hiçbir eser yok. Ki sene başı da zaten kaldığımız yerden bence devam etmiyorduk. Hani bir izlerini veriyorduk. Yani o izi de kaybetmiş gibiyiz. E, rakibe topu verdiğimiz zaman Kulüp Brugge ilk on beş dakika hani savunmasını bece- savunma beceremiyoruz. Yoktuk yani o alanda oyunda yoktuk. Ki çok net pozisyonlar verdik. Yani rakip topu bir kanada atıyor. Ardından bir ortaya pasla bütün bütün yani on bir oyuncu birden yani böyle bir şaşkınlık olamaz ya. Ya herkes bir akıl tutulması yaşıyor. Maçın iyisi kimdi diye sorsanız yani bugün ben Gedson'u bile beğenmedim neredeyse. Yani çok top eziyoruz. Muleka'yı anlamış değilim. Yani Şenol Hoca'nın, Şenol Güneş'in böyle takıntılı bir şekilde bir oyuncuya bu kadar sarılması, bu kadar ısrar etmesini ben anlamıyorum. Yani bir şey görmüyoruz. Aldığı her topu ezdi. Ya Aboubakar'ın yalnız kalmasına çok büyük bir sebep. Yani Rashica, Aboubakar ve Muleka üçlüsünde Rashica da bu durumdan dolayı maalesef iyi gözükmüyor. Ama bir iyi bir Cenk olsa, iyi bir Ghezzal olsa ya da iyi bir Rebic olsa o zaman Rashica'nın performansı da artacak. Çünkü hani Rashica böyle çok süper yıldız diyebileceğimiz bir oyuncu değil. Evet çok büyük katkılar verir. Gol asist de yapar ama yani bir tarafta Muleka varken Rashica da bir şey yapamıyor haliyle. Çünkü önlem alması çok kolay bir takım haline geliyoruz ön tarafta. Ve saydığımız oyunculara bakar mısınız? Rebic'ten bahsediyoruz. E, Cenk Tosun'dan bahsediyoruz. Ghezzal'dan bahsediyoruz. Ve biz Muleka ile oynuyoruz. Yani bu kadar alternatifin içinde, hani bu kadar bolluğun içinde yokluk yaşıyoruz resmen. Demir Ege'den bahsedeyim biraz da. Ben e, oyununu beğendim. Diri kaldı. Hani e, iyi bir yerli açısından da ligi de düşünmek lazım. Yerli e, şey içinde, sayısı içinde, kontenjanı içinde çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. E, ligde de kullanabileceğimizi kendisi gösterdi. Orada alternatif olabileceğini gösterdi. Bahtiyar oyuna girdikten sonra iyiydi ama hani e, burada Bahtiyar, Onur, ben bu oyuncuları eleştirmiyorum bu arada. Bu iki oyuncunun aynı anda ön tarafa, yani Aboubakar'ın yanına ön hatta alınmasını eleştiriyorum. Ardından zaten gol yedik. E, golden sonra Cenk Chamberlain'e döndük. Orada Chamberlain'in akıllıca bir presi. E, ardından Aboubakar'ın tekte pası. Cenk çok temiz bitirdi. E, yani maçla ilgili yani rakibin an, yaptıklarını anlatmak daha mantıklı geliyor maalesef ya. Gerçekten üzücü.
Sıkıcı. Yani Trabzon maçının kopyasını izledik. Hani cansızlık, verimsizlik anlamında. Burada biraz daha dengeli gibiydi. Rakip çünkü topa sahip oldu. Ee, ama şunu net bir şekilde gördük ki rakip takımda becerili bir oyuncu olsaydı, fazla değil bir oyuncu. Yani o Thiago forvetlerin yerine bir Aboubakar ya da bir Cenk Tosun olsaydı skor çok farklı olurdu. Yani büyük bir hezimetle dönebilirdik maalesef. Ee, yani bu kadar kötü oyuna bir birlik skor ve hani arkadan gelip son dakikalarda attığımız bir e, golle hani bir puanı almamızla hani sıfır sıfır bitse çok daha farklı konuşabilirdik ama hani bir sıfırdan bir bir yani daha kıymetli bir hale geldi bu bir puan. Hani sıfır sıfırdaki bir puanla bence bu arkadan gelip aldığımız bir puan daha kıymetli hale geldi diye düşünüyorum ben. Yayının da bir on dakikasını geçmişim. Ee, birkaç bir şeyler daha e, maçla ilgili konuşmak istiyorum. Ardından da hafta sonu Kayserispor maçıyla ilgili de küçük görüşlerimi anlatıp yayınımı kapatacağım. Bu ara izleyen arkadaşlar var. Bunları söylemem gerekiyor. Yayınımı beğenirseniz, e, soru ve görüşleriniz varsa olumlu olumsuz yorumlarınızla eşlik ederseniz beni çok mutlu edersiniz. E, dört yüz abone hedefimiz var. İnşallah oraya da yavaş yavaş sizlerle beraber yaklaşıyoruz. Ama dediğim gibi yayınımı beğenmeniz sizin sayenizde başka Beşiktaşlı arkadaşların önüne gelmeme vesile olacak. Bu şekilde büyümeme yardımcı olacaksınız. Şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. Maçın kopma anlarıyla ilgili bir şey konuşabilir miyiz? Yani maçın e, kopma anları tamamen rakibin direkten dönen topları ve Mert'in kurtarışları. Hepsi ayrı ayrı anlar. Hepsi ayrı ayrı anlarda ve aslında bizim ders çıkartıp hani bir değişiklik yapalım, şöyle bir şey yapalım diyeceğimiz anlar. Ama biz ısrarla bekledik. Bir de böyle şey e, sohbetleri dönüyor işte Şenol Güneş formsuz, işte teknik direktör formsuz. Yani teknik direktör nasıl formsuz olabilir ya? Hani kenarda izlediğini görmez misin? Yani yanlış on birle çıkabilirsin. Yanlış oyuncu tercih edebilirsin. Kabul. Ama yani oynattığın oyunu da tercih ettiğin oyuncuları da izlersin kenardan yani. Bir şey olmuyorsa, yani skor da sıfır sıfır gidiyorsa ya da lehine gidiyorsa diyerekten beklemenin çok bir anlamı yok. Yok yani. Hani sıfır sıfırdı. Oyun tamamen Kulüp Brugge'ye yarıyor. Her an gol atabilirler. Adamlar hamle yaptılar ya. Adamlar değişiklik yaptılar. E biz oyuna Onur'la Bahtiyar'ı aldık. Muleka ve e, Rashica'yı oyundan çıkarttık. Yani iki tane ofansif özellikli oyuncu çıkartıp iki tane defansif özelliği belki de daha fazla olan iki oyuncu aldık. Yani gerçekten akıl tutulması mı dersiniz buna? Şaka mı dersiniz? Yani bu bu teknik direktör formsuzluğu falan olamaz yani. Böyle bir şey, bunun böyle bir açıklaması yok. Ya kaleye zaten ya Cenk aldıktan sonra kaleye bir defa gittik. Cenk Tosun oyuna girdikten sonra ve Chamberlain oyuna gittikten sonra oyuna girdikten sonra gol attık. Yani hani biz bir şeyler oynasaydık kazanabilirdik biz burada. Ama hiçbir şey oynamadık. Hiçbir şey göstermedik. Ya tamamen Mert'in performansı.
E, rakibin beceriksizliği ve direkten dönen toplarla yani her şeye rağmen de çok kıymetli bir, bir puan kazandık deplasmandan. Ya hem ülke puanı açısından hem de gruptaki e, zor deplasmanı geçme anlamında bizim için faydalı oldu mu? Evet, skor anlamında iyi oldu ama skor dışında yani işte hani Bailey de şöyle oynadı, Amartey de böyle oynadı. İşte Masuaku çok iyiydi, Rozier harikaydı. Ee, işte Demir Ege'de gençlik, yani bir şey diyemedik ya. Hani Mert'in performansı dışında hiçbir şey söyleyemedik. Hani Aboubakar'ın yalnızlığından bahsedebiliriz. E, defans tandemiyle ilgili e, yani benim şahsi görüşüm bu maçta çok uyumsuz gözüktüler. Hani tandemle ilgili de stoper oyuncuların biraz e, birlikte oynamaları, hani süre almaları kıymetlidir, önemlidir. E, mesela Koli neden bu maçta dinlendirildi? Böyle zor bir deplasmanda. Amartey sakatlıktan çıkıp oynadı. E, Bailey ilk defa on bir oynuyor. Ya gerçekten bu, bu kısımlarını çok anlamış değilim. Yani hiç anlamış değilim. Hani bir de bunun üzerine Demir Ege ile başladık. Amir Gedson, ya çok defansif bir e, orta saha kaldık. Çünkü Demir Ege'nin de öyle ön tarafta e, hani aralara gideyim, pas atayım tarzı bir oyuncu değil. Hatta Salih ona göre daha ofansif bir oyuncu. Bunları da yani bir tek ben izlemiyorumdur, bir tek ben <laughs> görmüyorumdur. Yani maçın hani tutulabilir bir tarafına bakmaya çalışıyorum. Maalesef çıkan on bir, yapılan ilk iki değişiklik, yani bir tutarlılık maalesef yok. Ya tamamen e, bunu bir Beşiktaşlı olarak söylemek de hoş değil de ya tesadüfen kazandığımız bir, bir puan aldık ya. Hani tesadüfen aldığımız, biraz ya da şansımıza kazandığımız bir, bir puan. Kıymetli mi? Evet kıymetli ama oyunla ilgili Trabzon maçı, ardından işte Kulüp Brugge maçı, iki e, zor deplasman, oynanan iki tane çok kötü oyun. E, haliyle bir umutsuzluk veriyor ama hani bu umutsuzluğun içinde bu aldığımız bir puan umarım bizim ayağa kalkmamıza, içerideki Kayserispor maçıyla e, hani hareketlenmemize sebebiyet verir. Çünkü bu maçı eğer kaybetmiş olsaydık çok daha sert şeyler konuşulurdu basında, sosyal medyada. E, çünkü hani kaybetmek, evet kaybedebilirsin. Kulüp Brugge'ye karşı da kaybedebilirsin deplasman ama bu kadar kötü oynayarak kaybetseydik çok farklı şeyler konuşulurdu ki konuşulması gerekir hala. Skor bizi şu an e, ayakta tuttu. E, üzücü. Yani bu üzücü. Umarım Kayserispor maçıyla içeride pazar günü saat beşte, onunla ilgili de konuşmak istiyorum. Fenerbahçe bugün içeride e, Avrupa Ligi maçını, Konferans Ligi maçını saat sekizde oynadı. Biz oyunda, onda oynadık ve Belçika deplasmanındaydık. Biz pazar günü saat beşte maça çıkacağız.
Yani e, şey kısmında ben de şöyle düşünüyorum. Evet, topçu çıkacak, oynayacak ama hani bu tip şeyler bana federasyon tarafından e, bu fikstürler, bu maç saatleri planlandığı için çok makul gelmiyor. Ondan dolayı bunu da söylemeden edemeyeceğim. Kayseri maçıyla ilgili de çok kısa konuşalım. Onunla, ondan öncesinde de tekrar arkadaşlar şu an takip edenler var. Yayını beğenirseniz, e, yorumlar atarsanız, olumlu olumsuz düşüncelerinizi maçla ilgili olabilir, başka bir konuyla ilgili olabilir, yazarsanız çok sevinirim. Abone olmayan arkadaşlar sayfama abone olursanız çok sevinirim. E, dört yüz abone hedefimiz var. Yavaş yavaş oraya yaklaşıyoruz. En kısa zamanda orayı dolduralım istiyoruz. Güzel bir Beşiktaş sayfamız olsun istiyoruz. Dilimiz döndüğünce Beşiktaş konuşuyoruz. Beşiktaş konuşmaya da devam edeceğiz. Kayseri maçıyla ilgili de e, sezona iyi girmiş bir Kayserispor vardı. Transfer yasaklarından dolayı teknik direktörleriyle Çağdaş Atan'la yolları ayrıldı. E, Recep Uçar geldi. Geçen sene Ümraniyespor'un teknik direktörü. E, hani iyi bir takım aldığını düşünüyorum. Kayseri de bize teslim olmaya gelmeyecektir. Hani içeride olmamız Allah'tan bu maçta deplasman değil. İçeride oynayacak olmamız kıymetli. E, nasıl bir on birle çıkarız bilmiyorum ama sanki Cenk Tosun bu maçta attığı golle hafta sonu bence Aboubakar'ın yanında artık e, geçen sene kaldığı yerden ben oradan devam edeceğim der gibi hissediyorum ben. Çünkü orada bir sıkıntı yaşıyoruz. Hani Muleka'dan istediğimiz performansı görmüyoruz. Rebic'ten istediğimiz performansı daha alamadık. Ghezzal ne durumda çok iyi bilmiyoruz. Hani sağlık anlamında ne durumda çok iyi bilmiyoruz. Ondan dolayı da e, ben Cenk'le başlayacağımızı düşünüyorum. Orta sahada yani şu andan konuşmak ne kadar doğru olur bilmiyorum ama defans hattında e, tandemde stoperler değişebilir. Koli tekrar dönebilir. Koli'nin birkaç maç öncesinde işte omuz ağrıları var. E, fedakarlık yaparak oynuyor denilmişti. Acaba ondan dolayı mı yedek kaldı? Onu da bir düşünmek lazım ama bu zor deplasmanda ona ihtiyaç vardı diye düşünüyorum. Çünkü Amartey de e, Bailey de ilk defa bir e, yan yana oynuyorlar ve on bir çıkıyorlar. Zordu, o açıdan zordu. E, ben bir de çok böyle ilk tabii biraz önce de söylemiştim. Stoperleri tek maçta e, hani yargılamak çok doğru olmayabilir. Biraz zaman geçirmelerini, birlikte oynamalarını beklemek lazım. Ama biz e, yani Bailey'nin yanında Koli'yi mi istiyoruz, Amartey'i mi istiyoruz? Ona bir karar vermemiz lazım. Çünkü Bailey de böyle biraz böyle yüz ifadesi tepkisiz bir oyuncu gibi duruyor. Hani isteksiz gözüktü benim gözüme. Gibi pozisyonda Mert'in önünde atlayıp o da bir gol çıkardı. Yani onun da böyle bir et, e, faydası oldu. Yani çok konuştukça Kulüp Brugge'e dönüyorum. Yani beş altı yiyeceğimiz maçı bir bir gerçekten bunları yani bir Beşiktaşlı olarak söylemek hiç hoşuma gitmiyor ama yani kaybetseydik arkadaşlar çok kötü şeyler konuşuyor olurduk. Trabzon maçı üzerine, hani Trabzon hezimeti üzerine bir de Kulüp Brugge yenilgisi skor olarak belki bir sıfırda kalacaktı atamasaydık ama yani rakip gerçekten dördü beşi altıyı bulabilecek pozisyonları fazlasıyla fazlasıyla yakaladı. Yani hem beceriksizlerdi hem de Mert'in çok iyi performansı vardı.
E, ama her şeye rağmen kazandığımız için mutluyuz. Kayseri maçıyla ilgili inşallah e, bu on birle çıkmayacağız diye düşünüyorum. Ön tarafta artık Cenk sanki e, Muleka'nın yerine Muleka'nın yerine yani inşallah Muleka'nın yerine başlayacak diye düşünüyorum ben. Yani gerçi e, Şenol Hoca'nın da böyle taktığı oyuncularla ilgili, böyle inat ettiği oyuncularla ilgili değişmezleri vardır. Hani Rashica'nın yerine Cenk oynasa ve Muleka on bir başlasa şaşırmam yani. Çünkü anlayabilmiş değilim. Rozier bugün iyi bir gözüktü ama maçın sonuna doğru çok böyle savsak oynadı biraz. Ee, böyle çok basit hatalar yaptı. Ee, sağ bekte Onur'u görebiliriz bence hafta içi maçında. Hem bir Rozier'i de dinlendirme açısından iyi olabilir. O da çünkü üst üste maçlara çıktı. E, Masuaku yani iyisi de kötüsü de bizim Masuaku'dan başka sol bekimiz yok. Onu gördük. Tekrar tekrar yaşadık. Masuaku e, yerinde olmalı. Yani orta defansın ikilisi için, orta, ortadaki defans ikilimiz için yani şu an ne desem yalan olacak. Necip oyuna girdikten sonra iyiydi. Çok kritik hamleler yaptı bence. İzleyen arkadaşlar takip ettilerse. E, zordu. Bu zor deplasmandan bu kadar pozisyon verdiğimiz, bu kadar ezildiğimiz bir maçta e, bir birlik skorla ayrılmak yani her şeye rağmen kıymetliydi. Gol, gol kısmı biraz izlendi ama benim e, kabaca bilgimle bu V A R e, protokolünde çünkü çok farklı şeyler var. Onunla ilgili bilgisi olan arkadaş yazabilir. Bir faul beklentileri vardı ama Bahtiyar'ın orada bir faulü varsa bile bir teması var, evet gözüküyor. Ama top ardından rakibe geçiyor ve rakip topu sahipleniyor. Yani topa basıyorlar. Top onların hakimiyetine geçiyor. Hakimiyete geçtikten sonra artık Bahtiyar'ın kısmı zaten e, benim bildiğim kadarıyla e, hani değerlendirmeye alınmıyor. Ardından orada bir kayarak bir pozisyonda Chamberlain'in kaydığı bir pozisyon var ama orada bir temas ben göremedim. Ki bizim ligimizde olsa, Türkiye liginde olsa bu tip fauller çalınıyor ama hani Avrupa'da işte hem Avrupa liglerinde hem de e, işte Konferans Ligi'nde UEFA Kupası'nda şampiyon bunları çalmıyorlar. Hani bir faul yoktu bence. Ardından da e, akıllıca bir pas, hızlıca Cenk'e giden top, attığımız golle bir biri bulduk. Ah, abim gelmiş, hoş gelmişsin. Ghezzal öldü mü? <laughs> Ne oldu, niye yok? E, valla kaptanım maçı hani yorum ne kadar dinleyebildin bilmiyorum. Başından beri dinleyebildim mi? Ben de anlayabilmiş değilim. Bir de üzerine yaptığımız değişiklikleri de maçı izlediysen, yani takip ettiysen, yani ön taraftan Muleka hani beğenmiyoruz ama hani e, Bahtiyar'la Onur giriyor. Muleka'yla Rashica çıkıyor ve kenarda Rebic, e, Ghezzal, bunların hepsi kenardalar yani.
Ben de anlayamadım. Hani biraz Şenol Güneş gibi düşünmeye çalışıyorum. Anca Şenol Güneş gibi düşünürsek bu değişiklikleri yapardık herhalde. Seninle çok konuştuğumuz mevzuları şimdi anmak da çok da istemiyorum. Çünkü oralara girince çıkılmıyor da. Yani üzücü, gerçekten üzücü. Yani bu maçı Ghezzal çözerdi. Hiçbir şey oynamadığımız bu maçı Ghezzal'la çevirebilirdik. Çünkü e, şunu da e, takip eden arkadaşlar, izleyen arkadaşlar gördülerse, yani evet Kulüp Brugge çok pozisyona girdi, kaçırdılar ama hani çok da yani böyle ağım şahım bize bu kadar üstünlük sağlayacak da bir takım değildi. Değildi yani hani biz biraz bir şey oynasaydık, biz biraz bir şey yapsaydık, çok fazla değil ya, biraz, biraz oynasaydık, biraz isteğimiz olsaydı buradan galibiyetle ayrılabilirdik. Çünkü sadece bir beş dakikalık e, ön tarafta baskıyla gol bulduk. Hani bu kadar ezildiğimiz, bu kadar pozisyon verdiğimiz rakibe karşı ve bizim en iyi oyuncumuz bugün Mert'ti ve kale direkleriydi. Yani onun dışında diyebilecek bir şey yok. Rakibin üç dört tane direkten dönen topu var. Yani maç her an iki sıfır, üç sıfır, dört sıfıra dönebilirdi. Ki ilk on beş dakikada bu olabilirdi. Yani söylenebilecek e, kaptanım çok fazla bir şey yok. Yani Ghezzal e, lig maçında, Trabzon maçında oyuna girdi. Bugün neden girmedi? Bir soru işareti. V A R hakkındaki yorum doğru. Rakip top hakimiyetini aldıysa V A R müdahale etmiyor. Evet, ben de senin gibi biliyordum. Ee, sanırım doğru biliyoruz bunu. Çünkü yani Bahtiyar faul bence de yapıyordu ama Bahtiyar'dan sonra rakibe geçiyor top ve rakip topa hakim oluyor. Hakimiyetten sonra zaten Bahtiyar'ın kısmı değerlendirilmeye girmiyor diye biliyoruz. Sen de benim gibi söylüyorsan demek ki yanılmadık diye düşünüyorum. elli altıncı <laughs> dakikaya kadar izleyebildim. Ruh sağlığım. Yani evet, e, dayanamayan dayanamazdı. Yani ben e, yani yayın yapmıyor olsaydım belki ben de bir yerden sonra yani izlerdim ama çok alıcı gözü izlemeyebilirdim. Çünkü yani hiç çekilecek bir maç değildi. Gerçekten çok kötü bir maçtı. Ya Trabzon maçında ya pozisyona girmemiştik. E, şut çekmemiştik ama ya en azından top ayağımızda falan diyebilmiştik. Yani evet top da Beşiktaş'taydı diyebilmiştik. Bu maçta hani o da yok. Çok basit pas hataları vardı defanstan çıkarken. Orta sahada bir pas akışını sağlayamadık. Amir de bugün biraz etkisizdi. E, rakip de biraz bizi çalışmış. E, hani Amir'in topu alacağını ve e, sıkıştığı anlarda Masuaku ile sol beki değerlendireceğimizi, hani o top çıkışlarını, e, ileri top aktarma olayımızı bence iyi çalışmışlar. Bu hattı kesince e, topu taşımakta zorlandık. Haliyle bu sefer Aboubakar'ı şişiriyorsun ama Aboubakar'ın tepesinde üç dört oyuncu var. E, yani topu bir türlü taşıyamadık. Bir ara böyle bir on beşinci dakikadan sonra bir etki yarattık ama hani orada da işte birkaç ısıracaksın ki rakibi bir tedirgin etmen lazım. Rakibi tedirgin etmeyince rakip tekrar sana aynı şekilde, aynı güç ve dirençle, aynı cesaretle yüklenmeye devam etti.
diye düşünüyorum. Ya maçla ilgili söyleyebileceklerim maalesef bunlar. E, kale direkleri ve Mert'e teşekkür ediyoruz. <laughs> Yani bunun dışında söylenebilecek çok fazla bir şey yok. İzleyen arkadaşlar yayınımı beğenirseniz, abone olmayan arkadaşlar abone olursanız e, dört yüz abone hedefimiz var. Artık orayı bir aşalım, oraya bir erişelim istiyorum sizlerle beraber. E, Pazar günü maçtan önce de bir yayın yapmak istiyorum. Maçtan sonra da bir yayın yapmak istiyorum. Umarım güzel bir pazar olur. E, güzel bir Beşiktaş izlemeyi özledik çünkü. Umarım iyi bir oyunla e, Kayseri'den galip galibiyetle ayrılırız. Bugünle ilgili de çok kötü bir oyunu bir puanla bitirdiğimiz için yani sadece hani Avrupa maçı olduğundan dolayı mutluyuz. Yoksa ligde olan bir maç olsa çok üzücü olurdu. Teşekkür ediyorum. İzlediniz, eşlik ettiniz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. İyi geceler diliyorum. Görüşmek üzere.